50 ve 100 dolarlık banknotlarla ilgili şu anda bir sahte uyarısı yapılıyor. Bir kriz var. Nedir bu SahteDolar krizi?
Piyasada özellikle son günlerde Orta Doğu'dan girdiği söylenen 700 milyon dolar civarında olan 50'lik banknotlar halinde dolarların alınıp satılmasında sıkıntı yaşadığını görüyoruz. 1996 ve öncesi baskılarda, yani eski dolarların alımında ve 50 dolarlarda alım ve satımında bankalar ve diğer yetkili müesseselerde bu dolarların alınması askıya alınmış gözüküyor. Temel gerekçesi ise bu piyasada dolaşan 50'lik ve 1996 öncesi dolarların neredeyse %90'ına ayırt edilemeyecek bir noktada olduğu görülüyor. Şu anda bankaların ve yetkili müesseselerin kullandığı yazar kasalardan da geçtiği görülen bu dolarların ayırt etmek neredeyse zor. Ancak esas sıkıntı İstanbul'dan başlamış gözüküyor. İzmir'de bu sıkıntıyı henüz yaşamadık ama İzmir'de buna da çok dikkat ediyoruz. Özellikle yetkili olmayan yerlerden, yani bankaların ve yetkili müesseseler dışında vatandaşlarımızın alışveriş yapmamaları gerekiyor. Özellikle eğer döviz alım ve satımı yapılacaksa bankalar ve yetkili müesseselerin tercih edilmesi gerekiyor. Çok kısa bir süre içerisinde bankaların ve yetkili müesseselerin para sayma makineleri aslında son sistem, son yazılımla kontrol ediliyor bunlar. Çok hassas cihazlar bunlar. Ama böyle bu sıkıntının giderilmesine yönelik olarak da yazar kasa gibi para sayma makinelerinin da satıcıları ve imalatçılarıyla ve üreticileriyle yapmış olduğumuz temaslarda bunun çok kısa bir süre içerisinde, bir haftalık en geç 10 günlük bir süre içerisinde bu yazılımın yeniden güncelleneceği, bu yazılım güncellemesinden sonra vatandaşlarımızın ellerinde bulunan 50 ve 100 dolarlıklarla ilgili kaygıların ve kuşkuların ortadan kalkacağını söyleyebilirim.
Şu an alım durduruldu değil mi? Türkiye'de.
Aslında durdurulmadı da geçici olarak durduruldu diyelim. Geçici olarak, yani bu para sayma makinelerinin son yazılımlarının güncellendiğinden sonra tekrar bu 50 ve 100 dolarlıklar alınacak. 100 dolarlıklarla ilgili olarak zaten 1996 ve öncesi, yani elinde bu tür dolarları bulunanlar bir hafta 10 gün sonra tekrar yetkili müesseselere ya da bankalara zaten verebilecekler. Ayrıca 50 dolarları da bu son yazılımdan sonra yine piyasada verebilecekler. Ama bu süre içerisinde döviz alım ve satımı ile birlikte Mutlaka bu konuda yetkili olan, yani yetkili müesseseler ve bankalardan alışveriş yapılması gerekiyor. Bu konuyla ilgili olarak İzmir'de büyük bir sıkıntı yaşanmadı. Çünkü İzmir'de yaşandığını biliyoruz. Orta Doğu'dan girişlerin, yani İstanbul tabii büyük bir metropol, finans dünyasının da merkezi konumunda olan bir yer. İzmir'de bu tür sıkıntılar yaşamıyoruz. Ancak yine de tedbirli olmak gerekir. Bu nedenle 1990 piyasada 1996 ve öncesi baskılı dolarlar şu an geçici olarak alınmıyor. Yine 50 dolarlıklar da kontrolden sonra alınıyor. Bu arada hemşerilerimize, vatandaşlarımıza önerimiz paniğe kapılmamaları, ellerindeki 50 ve 100 dolarları bir hafta 10 gün sonra için, en geç bir hafta 10 gün sonra özellikle güncellenecek olan para sayma makinalarındaki yazılımla birlikte yeniden alınıp satılabileceğini söyleyebilirim.
Peki bu sahte dolarları ayırt etmek mümkün mü? Yani sıradan bir vatandaş bunu ayırt edebilir mi? Yani kağıt kalitesi vesaire mümkün mü yoksa ayırt edilemez mi?
Tabii ki çok teknik özellikleri var. Özellikle filigranları ışığa tuttuğumuzda üzerinde hangi banknotsa, 100 dolarlık bir banknotsa filigranlarda 100 dolar olarak yansır, 50 dolarsa 50 dolar olarak yansır. Mutlaka ışığa tutulup üzerindeki filigranların kontrol edilmesi gerekiyor. Yani bir vatandaşımızın. Ama tabii ki gerek döviz bürolarında gerekse bankalarda alımını ve satımını yapan, vatandaştan alan ya da vatandaşa satan arkadaşlarımızın bu konuda uzmanlaşmış oldukları, ellerindeki kağıdı kontrol ettiklerini ve bunun sahte mi gerçek mi olduğunu anlayabildiklerini söyleyebilirim. Birbirinden ayırt edebilecek bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Vatandaşlarımıza önerilerimiz, ellerinde 50 ve 100 dolarlıkları satmak istediklerinde eğer bankalar ya da diğer kurumlar almıyorsa paniğe kapılmasınlar. Bir hafta 10 gün sonra yeniden satabileceklerini söyleyebilirim. Çünkü İzmir'de çok şükür bugüne kadar sahte dolar, SahtePara konusunda bir sıkıntı yaşamadı İzmir. Bu konuda hem bankalar hem yetkili müesseseler bu konuda çok duyarlı. Özellikle emniyetimizin, emniyet teşkilatımızın çalışmaları bu konuda çok başarılı. Devlet bu konuda bu kısa süre içerisinde herhangi bir piyasaya da bir kaos, bir sıkıntı yaşanmadan bu sorunun üstesinden gelecektir. Geçici bir sıkıntı. Bu geçici sıkıntıyı vatandaşlarımızla birlikte aşacağız diyorum.